Merhaba. Bugün size masa tenisi müsabakalarının yapıldığı salonlarla ilgili görüşlerimi söylemek istiyorum. Şimdi ben aşağı yukarı bütün dünyadaki maçları seyrediyorum. İnternetten seyrediyorum. Oradaki salonları görüyorum. Ne kadar güzel organize edilmişler. Tertemiz, pırıl pırıl. İnsanın içi açılıyor ve ben oradaki salonları çok beğeniyorum. Dünya şampiyonalarını falan. Şimdi geçen sene de bunu yazmıştım ama hiçbir değişiklik olmadı. 16 milyon insanın yaşadığı İstanbul'da masa tenisi müsabakalarının oynandığı salon Tozkoparan Spor Salonu. Geçen sene gitmiştim oraya. İçeri girdiğim anda bütün hevesim kaçtı. Tam bir gecekondu. Ya inanamadım. Burada masa tenisi müsabakaları nasıl yapılıyor inanamadım. Havasız, klima çalışmıyor. Tuvaletleri çok pis. Büfede hiçbir şey yok. Büfeden bir çay istiyorsun. Çok kötü muamele gördük. Yani o kadar ters davranıyorlar. Yani ben oraya bir 8-10 yaşında bir çocuk olarak gelsem, ileride pimponcu olmayı hayal eden bir çocuk olarak gelsem, inanın bir daha masa tenisi oynamam. Masalar eğri büğrü düzenlenmiş. Duvar diplerinde çöpler duruyor. Çok üzüldüm. Şimdi bu benim söylediğime belki federasyon şey diyebilir, işte para mı var yapalım. Bu benim söylediğim parayla falan hiç alakası yok. Zevk meselesi bu. Görüş meselesi. Yani oraya ben oradayken federasyon başkanı geldi. Baktı etrafına. Ne anladı onu da anlamadım. Çünkü ben o salonda o kadar kötü şeyler görüyordum ki. Hiçbirini göremedi herhalde veya görmüyorlar veya başka bir şeyler bakıyorlar. Anlamadım. Yani o salonun o hali içimi çok acıtmıştı. İstanbul'da başka salonlar da var. Güzel salonlar da var. Hadi oraya paranız yetmiyor, paranız yok, Tozkoparan'a gidiyorsunuz. Ya bir gün evvelden bir görevli girse oraya, inanın salonu pırıl pırıl yapar ve çok güzel hale getirir. Zor bir şeyden bahsetmiyorum. Sadece bunu görün, bunu bilin.
Yani Anadolu'da da bir iki tane salona gittim maçları seyretmeye. Bir daha da gitmem herhalde. Çünkü çok kötü. Çok kötü yani masalar eğri büğrü duruyor, havalandırma yok. Hadi oralara şey yapmıyorum ama bu Tozkoparanı değiştirin veya güzelleştirin. Yani oraya giren bir daha girmez ya. Orada pimponcu olunmaz, orada masa tenisi sevilmez. Sadece bu duygularımı paylaşmak istedim. Belki bunları duyan olur da salona bir şeyler yapılır. Güzelleştirmeye çalışırlar. Bilemiyorum. Ben ancak söyleyebiliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.